Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız ve yeni gelen karakteri deneyeceğiz. Yeni gelen karakter de bildiğiniz gibi Amber arkadaşlar. Şuradan şöyle açılmamış karakterlere girerek Amber'ı bulabiliriz. Amber efsaneviymiş. Ben de daha yeni gördüm. Gizemli zan zannediyordum bunu. Şu anda linç yiyeceğimi biliyorum ama yine de bilmiyordum ya. Bilmiyordum. Bir de e, birikmiş kutularım var. Onu açacağız. Me, e, büyük kutudan tut, mega kutudan tut, savaş kutusundan tut, elmasa kadar tut. Yine aynı, hiçbir şey almamışım yani. Sırf videoda açmak için belki karakter çıkar diye. Üstelik bitmedi, bir de burada bir tane büyük mega kutumuz var. on bir bin olduğum için mega kutu verdiler. Şimdi o e, ilkten o kutuları mı açmaya başlayayım? Bence ilkten bir karakteri de deneyelim biz. İlkten biz bir karakteri deneyelim. Şuradan şöyle ses efektlerini açayım ki ben. Siz böyle görün. Ses efektleri şu anda açık. Şöyle bir dakika. Bu arada markette Crow satılıyormuş arkadaşlar.
Sleeping with the fishes.
Alan alabilir şu anda. Ee, neye bakacaktım ben, unuttum ha. Amber'a bakacaktım. Amber'ın sesi
Burn Voyage.
Amber'ın sesi böyle arkadaşlar. Bakalım başka sesi var mı?
You burnt. Woo, muy caliente. <laughs> Wow, so much heat.
Sesleri bitmiyor bunun arkadaşlar. Bayağı var bunun sesi yani. Var, bundan başka sesi var. Amber'ı şöyle bir deneyelim hemen. Bu arada bildiğiniz gibi yeni güncelleme geldi. Şu an biz de onu deniyoruz.
Muy caliente.
Amber'ı şu an bir deneyelim. Amber bir efsane bir karakter. Menzili... Ne yaptı lan o az önce, bir dakika. Ha doğru. Bunun basınca ateş etme şeyi vardı. Olayı vardı. Gördüğünüz gibi burada menzil yok. Ee, böyle mermi yok. Bundan sadece alev bu yani. Böyle alev fırlatıyor. Baş, basılı tutunca böyle, ama böyle çekip bırakınca yapmıyor. Böyle basılı tutunca yapıyor onu. Bir de ultisine bakalım.
Ignite this.
Aa bir dakika, çok mantıklı bir ultisi var bunun.
Feel the heat.
Bir dakika, tekrar ulti kasacağım şimdi.
Bir dakika, kaydı durdurdum sandım. Tekrar ulti basacağım. Böyle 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 yapınca hem o alttakinin etkisinden yararlanıyor hem de e, benim mermimin etkisinden yararlanıyor. Saniye başı verdiği hasara bakalım bir. iki yüz veriyor buradan. Uzaktan kaç veriyormuş bakalım. Ha. Şöyle yakına geçelim bir ama mermisi çok yavaş doluyor, size söyleyeyim.
This is lit.
Yakında da aynı vuruyor, uzaktan da aynı vuruyor. Bir şey anlamadım ben. Allah Allah, aynı bu, neyse. O olaya hiç girmeyeceğim. Ben burada bunu denemek istiyorum bir de.
Ignite this!
Oy abi, çok rahatlatıcı ama ya. Çok rahatlatıcı, böyle şeyler yapmak seviyorum Brawl Stars'ta. Gördüğünüz gibi böyle bir karakter. Hatta son ultisini de atayım şöyle şuraya.
Ignite this!
İki dakikada e, bir, bir tarafı temizledim yani. Çok hızlı, mermileri çok hızlı gidiyor. O yüzden e, karşıdaki adamın sizi yenmeme gibi bir şansı yok yani. Yo, yenme gibi bir şansı yok. Yanlış söyledim, ters oldu. Yenmeme gibi bir şansı yok. Cidden çok güçlü bir karakter. Ben Amber'ı beğendim şahsen. İlk başta biraz ön yargılıydım. Yok hani e, biz mermiliğe alıştık. Bas, nasıl basılı tutacağız falan da. Normalde biz böyle bas çeki alışıyoruz biliyorsun, biliyorsunuzdur arkadaşlar. Böyle ba basıp çek yapıyoruz. O mermi zaten oraya gidiyor ama bunda aynı bir mantık yok. Bunda böyle başı, basılı tutuyorsun, öyle oluyor. Bunda mantık değişik olduğu için biraz ön yargılı yaklaştım bu karaktere ama güzelmiş. Cidden bunu da beğendim. Amber'da denediğimize göre ana
Ooh, I came to please.
Amber'da bir denediğimize göre e, keşke aksesuarını falan da deneseydik de. E, keşke deneseydik aksesuarını falan. Bu arada e, yeni karakter geliyormuş. Onun da videosunu çekeriz. E, onun da videosunu çekeriz. Onun da deneme videosunu çekeriz. Merak etmeyin. İsteyenler olacaktır umarım. Olacaktır ya. İlla ki olacaktır. Yeni karakterin videosunu ben niye çekmeyeyim? Bizim kanalda adettir nasıl olsa ama böyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Size söyleyeyim dedim.
Ee, onun dışında şimdi ne yapalım? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi kutuları açmaya başlayalım. İnşallah karakter çıkma dileğiyle. Şu anda e, bakalım. Şöyle oranımıza bakalım bir. Aa. Aa. Aa, ben yanlış mı geliyor, doğru mu geliyor bu arada? Oranlarım çok güzel şu anda. Bana göre benim en oranım güzel abi. Şimdi bismillahirrahmanirrahim. Kaç haftadır biriktiriyorum bunları. Hadi bir şey çık. Bastım. Ah be, bir şey çıkmadı. Ama kasıyor, çok kasıyor. Neden bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. beş yazdı. Tıp çıktı. Bastım. Bundan da tırt çıktı. Bu zaten elmas. Al gitsin bunu. Bastım. Hiçbir şey çıkmadı. Bu da tırt çıktı. Ve bir tane daha kutumuz var. Bastım. Hiç, yine hiçbir şey çıkmadı. Ve büyük kutu. Totem mi yapsam? Bir dakika. Ee, arkadaşlar şimdi Crow çıkarma taktiğini görüyorsunuz. Markete, markete giriyorum şimdi bak. Tıklıyorum Crow'a. Tıklıyorum, basçık yapıyorum. Tıklıyorum, basçık yapıyorum. Bunlar hepsi şey. Totem bunların hepsi. O karakterin çıkması için böyle.
I always get my mark. Let's settle this beef.
Bir dakika. Bir de şu sesi kısayım. Bunlar hep böyle karakterin çıkması için totemler arkadaşlar. Böyle yapacaksınız. Ve ardından geleceksiniz ve bastım. Ah be. Bu arada sesini açayım ya. Bir ara kıstım da. Şimdi fikrim değişti. Açacağım şimdi. Ses efektlerini açayım sadece. Ee, şimdi kutu açılımına tekrardan devam ediyoruz diyeceğim. Ku-, e, Brawl, Brawl Pass'te şeylerimiz bitmiş. Brawl, e, şeyinde bitmiş bizim şeyler. Ve bu güç puanını kime basam?
Güç puanını kime bassam ben bunun. Şimdi e, en çok kullandığım karaktere basmak istiyorum. En çok kullandığım karakter şahsen e, bir dakika. En çok kullandığım karakter şahsen şey olmalı. Ee, ya Bibi ya da başka bir karakter. Ama hangi karakter olduğunu bilmiyorum işte Bibi'den sonrakinin. Her şey olabilir ya. Acaba Max'a yakın bir şeyi maxlasak mı ya? Ha? Yapalım mı öyle bir şey? Mesela Shelly, ama Shelly'nin çıkmadı ki. Şey, Shelly'e bassam bile etki etmez yani. Ha, şimdi ne yapalım? Jackie'ye mi basalım bu?
How do you like them apples?
Hadi lan Bibi'ye basıyorum. Bibi'ye basıyorum hadi. Hadi Bibi'ye basıyorum hadi. Bibi, Bibi'ye basıyorum, ben kararımı verdim. Aynen Bibi'ye basıyorum ben. Bir anda mister P'ye mi bassam dedim de. Bibi'ye basıyorum şu an. Bu arada B diyordum yanlış. Kusura bakmayın. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Çıkacak mı? Çıkmadı. Şimdi e, bakalım şöyle bir dakika, videoya bakayım devam ediyor mu? Evet, devam ediyor. Bir saniye. Şöyle hemen kupa yoluna girdik ve açıyorum. Bastım. altı yazdı. Oha! altı yazdı. altı yazdı. Sonda bomba mı çıkacak? Ve altı yazdı. Bir şey çıkacak. Ya abi ya. Aksesuar çıktı. Şunu niye getirdiniz ya? Abi aksesuar ya. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir aksesuarımıza bakıyoruz. Aksesuarımız bunu e, bir dahaki videoda deneriz büyük bir ihtimalle. Şöyle şeyi bulabilirsem. Bir dakika, bir saniye. Ha, El Primo. Ne diyor? Süper refleks, ulaş, ulaşabildiği en yakın düşmanı yakalar, tepe takla döndürür diyor. Maç başı kullanım hakkı üç diyor. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle kutu, kutu açılımları ve güncelleme tanıtımları istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bir de zili açıp yorum atarsanız çok mutlu edersiniz beni. Hoşçakalın ve bye.